Bir dünya markasının daha yanındayız.
Evet Sayın New Holland'çı Şükrü. Ver ben seni çekeyim.
Abi New Holland bize yakışır ya.
New Holland sana yakışır ağam.
Abi kaç kilo bunun 40'dan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şey var. 40 kilodan ağırlık var. Bu TD75'ler kapanmadı mı aslında? TD sezonu bitti diye biliyorum ben.
Belki ikinci eldir.
Yok, bu ikinci el değil de. TD şeyi bitti dayı.
TD90 kullandım ben şeyde. Neydi onun ismi?
Orada mı?
Orada çok ne bileyim değişik ya.
Güzel. Güzel değil mi? Oğlum bence TD'ler güzel ya.
Ya ben alışık olmadığımdan beğenmedim.
Ben arkadaşlar New Holland'ı beğeniyorum.
Şeyi güzel ama shuttle'ları çok güzel.
Shuttle'ı güzel. Servis olarak 10 numara. Abi kullanışlı motor. El gazı desek mesela kolun altında. Zaten şuradaki ayarlar arkadaşlar. Ayarlıyorum bir daha ayarlamıyorum. Biraz da motor sıfır olduğu için onu biraz sert.
O kadar olacak aynen.
Şimdi oradan da sert de sıfır olduğu için.
<laughs>
Lift otomatik abi, parmak gücü gerektirmiyor, yine iyi.
Pazu gerektirmiyor.
Fazla gerektirmiyor. Teybimizde UTV falan hepsi var, iyi. Dijital klima. Şunlar dijital değil değil mi lan? Dijital klima yok. Depolanmamız. Abi şu iki motorun incelemesini yapalım mı? Bu videoda arkadaşlar TD75D ile 4.75'in incelemesini yapıyoruz. Motor genişlik olarak bu biraz geniş ve heybetli duruyor.
Bu biraz derken ötekine gitmedik ki daha. Ama öyle duruyor doğru.
Yani biraz daha heybetli duruyor. Dışarıdan bakınca diyorum ben. Teker genişliği büyük. Bildiğin şey ya. Şurada mesela yani eskisi gibi büyük milling ayarını buradan yapıyorsun. Çalıştırıp kapatma burası. Dörtlüler aşağıya şuraya koymuşlar. Şurada. 4 çeker. Diferansiyel otomatik kilit var arkadaşlar motorda. Ben bu TD'ler seviyorum ama motor şu an koltuk biraz çok aşağı indi gibi. Şöyle de olsa daha iyi gibi sanki. Şöyle çok indi.
Onu ayarlıyordur belki.
Bence biraz ya ben mi ağırım diyeceğim, o kadar daha ağır değilim arkadaşlar.
Tabii ki de 90 kilo sadece.
Hostes koltuğu da şey kumaş güzel.
Güzel lan.
90 kilo yokum lan, sallama. Bir de şu 4.5'e bakalım.
Arkasına bakalım bir de bunu.
Bir de arkasına bakalım.
Yani yeni T75 ile eski 75'i karşılaştırıyoruz. Blue Master diyor. Allah Allah.
Ben bunu bildiğim kadarıyla bitmişti ya. Abi şuraya yine saçma olmuş ha.
Çok boş. Eski sistem.
Eskisinden de mesela şu tekere çok yakın olmuş. Şöyle görsün.
Çamur top.
Teker sıkıntı yaratabilir. Pehlivan çeki, su çeki, ayarlı koltuk, asansör çeki, her şey var.
Asansör çek.
Hidrolik istiyor. 4 çıkış. Aslında ne Holland'ın bu motor boşu gibi ya.
Boş, çok boş.
Boş değil mi? Biraz boş.
Evet, ötekine öbürküsüne geçelim.
Şu mesela aynı mı onda? İkisi aynı büyük ihtimal. İkisi de TD'ler. Blue Master değil mi diyeceğim acaba?
Bu da Blue Master.
1 trilyon 200 milyon.
Motorlar aynı arkadaşlar. İkisi de aynı. Biraz iyi de ne bileyim hoşuma da gitmedi açıkçası.
Nesi hoşuna gitmedi abi?
Abi D30 daha bir şey yaptı ya.
<laughs> D30 gözüm aldı de aklım kaldı de.
Aklım aldı D30 ya.
Massey ile Deutz abi bak. New Holland'çı bile artık Deutz'a.
Hadi Massey hadi alamıyoruz. Massey 100 segment de.
Deutz alınabilir ama yani.
D30 alınabilir mi?
New Holland alırsa Deutz alacaksın o zaman.
Değil mi? Çok kaliteli değil mi ya?
Oğlum şu malzemesi de çok uygun lan. Şanzıman değiştireceğim diyor o 5 55 110 G olan adam.
İyi.
25 milyara şanzıman değiştireceğim diyor.
Ciddi.
Ben zaten New Holland'ın Erkunt'un 25 milyara değiştiriyorum.
Değil mi? Bir de sen motor eski. Ama dayı bunun da şey olarak iyi lan. Görünüş falan iyi.
Ama yani ne bileyim ya. Deutz'u geçemez gibi.
400 geçemez ya. Fiyat konusunda zaten büyük ihtimalle bunlar onlara göre ucuzluk.
Ucuz.
Bunlar iyi lan yine de.
Kaç milyonmuş lan bu?
Nerede yazıyor abi?
Kaç milyonmuş lan? Geçsem şu arkaya doğru. Bakayım da artık onları.
Geç hadi.
Biz yenecektik zaten.
Yine hemen lan.
Bir an bineriz biz abi.
Abi tarlada binmedikten sonra burada binmenin anlamı ne?
Ya bunda piston da yok.
Ek piston yok mu? 90'lık abi var.
Bunda da yok.
Yok mu?
Ya bu düz lan.
Boş değil mi bunun abi?
Boş tabi lan.
Sende ne var abi? Sanki iyi bir motor var gibi.
Ne?
İyi bir motor var gibi sende.
Kasa gelsin dün bir tane.
Case mi? İyi.
Bakayım bu da kaç para.
Oo, 4 noktalar. Bak bunlar da boyut olarak küçük ama güçlü arkadaşlar.
Kasalarına bakalım. Abi daha slim bir yapısı var daha.
30 kilodan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ağırlık var.
Abi New Holland bahçe traktörlerini de çok güzel yapıyorlar.
Bahçeler değil mi?
Çok kompakt bir yapıları.
Aynen kanki. Mesela aylarda büyük motorlar da var. Onları da incele.
İçeri bakalım lan yürü. Bin de bunu inceleyelim de bir içeri bakalım.
Biçer duvarda mı? Kepçe de var. Biçer duvarda var. Aynen öyle yazdık. Evet. Şu an 4.75'in içindeyiz.
Evet.
Koltuk güzel.
Muavin koltuğu çok güzel.
Diğer motoru biraz TD'ye göre bence görüş açısı daha da güzel. Bu ya bu TD'ler.
Cam tavanlı Passat.
Cam tavanlı Passat. TD'ler dayı şey 4 silindir. Bildiğim kadarıyla bu motorlar 3 silindir.
Yok canım sen.
Bence 3 silindir diye biliyorum. Çünkü bunlar az yakılsın diye küçük çiftçiler için üretildi. Motor büyük. El gazımız abi yumuşak. Takviyelerimiz burada. 4 ana vites. Ne olan da hiç değişiklik yapmıyor ya yıllardır.
Oğlum bir düzen oturtturduysa, sevildiyse o ayar gidiyor, adam bozmak istemiyor ben.
Bir de çok opsiyonel de işe de yaratmak istemiyorum. Fiyat farklılığı yaşanmasın diye. Çünkü artık fiyatlar çok büyük. Arkası geniş arkadaşlar. Bir kutu sıkıştırmışlar. Ne var acaba?
Ne yapmışlar?
Kutu var içinde. Motorda 4 çıkış var arkadaşlar.
Sen Erkun Togan nasıl abi?
Tabii ki de daha iyi.
Sana yakışık lan bu aslında.
New Holland mı? Yok oğlum, New Holland çok yakıyor diyorlar ya.
Oğlum sen kim bu? 3 silindir ama motor. Mesela TD 73 almayacağım, bunu alacaksın.
Nasıl de? Ha. Bu 3 silindir mi? Ya yakıt azısı olur tabii de.
3 silindir.
Yakıyor abi.
Ya mesela senin şeyi çevirir bu.
Balya.
Ekimi. Ekim.
Balya makinesini de çevir.
Balya makinesini de çevir lan şeyi.
Rahat çevir.
Haşbelle takıyorlar bizim köyde bunu parksana. He, motoru ingile diyor diyorlar mı ingile diyor. Haşbelle abi en az 90'lık takacaksın ya.
Yani. Arkana bakmayacaksın, günde 2000 tane basacaksın.
Günde 2000 geçen. Hostes koltuğu diğerine göre daha güzel. Yan ekmek.
Yani konfor.
Büyük.